Efendim hayırlı uğurlu olsun diyelim. Çok güzel bir film, çok güzel bir kadro. Herkes burada ama aramızda bir noksan var. Serenay.
Serenay Aktaş şu anda,
Onun acısını çekiyoruz. Gözlerinizde çok büyük bir acı var.
evet.
Biraz duygularınızı alalım.
Serenay şu anda ödül oyununda zannediyorum. İnşallah ödül oyununu kazanırlar ve bir şey yerler. <laughs> Serenay'ın arkasındayız. İnşallah Survivor'dan birinci olarak çıkar. Filmimize gelecek olursak şu anda çok heyecanlıyım gerçekten. Çok güzel bir iş yaptık. Çok güzel bir ekiple çalıştık. Çok güzel bir film oldu. Muhteşem insanlarla birlikte çalıştık. Figüran filmindeki adı olan olmayan herkese, emeği olan herkese çok teşekkür ediyorum huzurunuzda. İnşallah serisi <laughs> devam olur, devam bir filmi olur ve çok heyecanlı ve mutluyuz ve bekliyoruz. Ve ben de izlemedim.
Figüran filmi bir sektör filmi gibi gözükse de aslında herkesin kendisinden bir şey bulabileceği bir film. Dolayısıyla biz çekerken çok eğlendik. İnşallah onlar da izlerken eğlenirler.
Bir de film gerçekten sektör işi olduğu için çok samimi bir film oldu. Bence yılın en kral komedi filmi diye yola çıktık ve ben sonuna kadar adımı da imza da atıyorum. Gerçekten yılın en kral komedi filmiyiz. İddialıyız. Herkes görecek, izlediği zaman da takdiri verecekler.
Bir kere her şeyden evvel Figüran filminin yapımcısı Aytekin Bey buraya kayboldu şimdi burada.
Buradayım. Burada. Benim o.
Burada. Aytekin Bey 3 tane şanslı izleyiciyi Hollywood'a yolluyor. Evet, eğer ki bir şeyler bilet alıp da filmi izleyen seyirci biletiyle birlikte selfie çekip de www.figuranbenihollywood'a götür.com'a gönderirse bu çektiği selfie'yi şanslı 3 kişiden birisi olabilir. Bu bile zaten yeterli bir sebep. Ayrıca filmin özelliği ve güzelliğini biraz sonra izledikten sonra sizler de göreceksiniz.
Herkes hazırsa başlayalım mı? Evet. Harika. Çok eğleneceğiz demek ki. Süpersiniz. Evet, buyurun arkadaşlar. Hadi bakalım.
Herkes de bir replik, bense hep susan. Ne biçim bir film bu, hep yalan dolan. Hayat bir senaryo, bizde oynayan. Kimileri başrol, bense figüran. Herkes de bir replik, bense hep susan. Ne biçim bir film bu, hep yalan dolan. Hep la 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 la. Bize oynayan kimileri başrol, bense figüran. Herkes de bir replik, bense hep susan. Ne biçim bir film bu, hep yalan dolan. Başrol, bense figüran.
Herkesin de derdi hep bizi gerdi. Alemin keyfini beklemekten ömrümüzü. Vah vah vah. Tüh tüh tüh. Aman aman aman.
Çok değil mi? Oh. Sana.
Sende de hata var, yanlış anladım. Sanki bir rüyaydı, erken uyandım. Sen de eşeklik ama çok yanlış anladım. Yanlış anladım, çok yanlış anladım. Bende de hata var ama yanlış anladım.